Bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugün arkadaşlar buraya hem başkanımızın yeni göreviyle ilgili bir hayırlı olsun ziyaretinde bulunmak için hem de KOSGEB çalışmaları hakkında kendisine bilgi vermek ve kendisinin bizden bir takım istekleri, arzuları, aksayan yönlerimiz hakkında görüş alışverişinde bulunmak üzere buraya geldik. Sağ olsun kendileri bize her noktada yardımcı oluyor ki e, tüm muhasebecilerimiz, mali müşavirlerimiz bizim aslında birer paydaşımız. Çünkü KOSGEB desteklerinde işletmelerimizin bizimle beraber en sık başvuru yaptıkları mecralar veya kişiler e, muhasebecilerimiz oluyor. Ondan dolayı da inşallah uzun vadede tüm muhasebecilerimizi kapsayan, odamızın bütün üyelerini kapsayan bir bilgilendirme toplantıları serisi planlamayı uygun gördük. Az önce başkanımız da sağ olsun onu takdir ettiler. E, biz de bu süreçte destek sağlayacağız ve işletmelerimizin gerek KOSGEB müdürlüklerinden doğru bilgileri almaları, gerekse kendi muhasebecilerini onları her konuda doğru yönlendirmeleri adına e, bu toplantıları sıklıkla düzenleme konusunda bizim de bir arzumuz, isteğimiz var. Bu bağlamda bize e, sağ olsun misafirperverlik gösterdiği için başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve her noktada kendisine yardıma hazır olduğumuzu da buradan belirtmek isterim. Sağ olun, var olun başkanım. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm. Ee, biz de e, hoş geldiniz diyorum bu nazik e, ziyaretinizden dolayı. E, şimdi malum devletin kurumları e, hep sivil toplum örgütlerinin vatandaşa karşı bir e, hizmet etme yarışı içerisindeler. E, zaten e, sivil toplum örgütlerinin kamu kurumlarının kuruluşundaki ana amaç da budur. Biz e, daha önceden e, bireysel olarak izlemekte e, iken e, Mayıs ayından bu tarafa da e, o da başkan olarak, yönetim kurulu üye, üye, yönetim kurulu olarak e, Uşak ilimizdeki bütün e, kamu kurumlarının çalışmalarını yakından takip ediyoruz. E, birebir ilgileniyoruz, şey yapıyoruz. E, bu bazda e, ilimizde bireysel e, teşviklerle ilgili, e, şey, e, girişimcilik kredilerle ilgili, istihdamın artırılması yönelik kredilerle ilgili çok güzel bir çalışma yapıyor KOSGEB. Bunun şu amacı var, e, şunu vurgulamak istiyorum öncelikle. E, ekonomilerde e, ekonomik rahatlığın, ferahlığın tabana yayılması, alt tabana yayılması, direkt ulaşması açısından KOSGEB'in sağlamış olduğu bu ufak e, tandaslı girişimcilik kredilerinin işte on bin lira, on beş bin lira, otuz bin lira gibi, elli bin lira gibi verdiği kredilerin e, direkt tabandan yayılıp üstten gelen e, şeyin e, refahlığın, e, bu kişi başına düşen milli gelirin artmasında, ülkenin ekonomik e, çarklarının dönmesinde KOSGEB'in bu girişim kredilerinin oldukça büyük bir payı var. E, bunun e, kamuoyunun bilmesi gerekiyor. E, sağ olsun e, ilimizdeki KOSGEB bu konuda oldukça aktif çalışıyor, görüyoruz. E, bu konuda da e, bir bilgi eksikliği, bilginin tam ulaşılamaması var e, ilimizde bu, bu türde. Biz bu konuda gerek Sayın Müdürümün de bahsettiği gibi E, meslek mensuplarımız olsun, ileride diğer e, kamu kurumlarıyla, esnaf odalarıyla veya diğer ilçelerimizdeki e, diğer odalarımızla, meslektaşlarımızla birebir e, ziyaret etmeyi ve e, oralarda konferanslar, toplantılar yaptırmayı düşünüyoruz. E, bu konuda da güzel bir çalışma yapacağımızı e, biliyorum. E, zaten Sayın Müdürümün çok aktif bir çalışma yapısı var. E, bu aktifliğinden biz de e, Uşak olarak tam yararlanmamız gerektiğini düşünüyorum. E, tekrar odamızı ziyaretlerinden dolayı bu düşüncelerimizin açık paylaşımından dolayı ben teşekkür ediyorum. Bundan sonra güzel çalışmalarımız olacaktır.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum Sayın Müdürüm.
Sağ olun başkanım. Ben teşekkür ederim. Eksik olmayın.